Arkadaşlar bugün Mac'le oynayacağız. Rüzgar yine burada. Bizi yine bırakmadı. Hemen yazalım ona. Ben başladım diye yoksa bu sonuna kadar gidecek. Ne yazalım? Hadi arkadaşlar. Rüzgar hazır ver. Arkadaşlar iki tane video arda arda paylaşacağım. Arkadaşlar Mac çıkarttı. Kutu açılımı videosu bundan sonra yayında. Uzun zamandır video atamıyorum arkadaşlar. Yani deprem falan oldu ya, hepinize geçmiş olsun. Depremden korkuyorum. Yani Allah'tan korkuyorum çok. İşte yani şöyle sıkalım. Ben öyle kolay ölmem. Hadi şöyle. Ne oyunda ölmem dedim ha. Yani arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Deprem yaşayanlar çok geçmiş olsun. Hepimiz büyük bir şey atlattık. Şöyle yüklerimizi alalım. Ben şöyle şunu aldım. Öldük arkadaşlar. Bir anda o girdi bana. İyi arkadaşlar. 21.593 kupayız. Dükkandan bir sürü ücretsiz şey aldım. Dükkana bakmayı unutmayın ha. O kutu açılımı videosu yayında. Yüklemeyi unuttum. Bu videodan sonra yükleyeceğim onu. Arkadaşlar şu fena arkadaşlar, şu gizemli olan. Rüzgar hareket etmiyor şu an. AFK niyeyse. Ha tamam geldi.
Evet, şöyle yapalım. Arkadaşlar, buna beni alabilir. Biraz sonra gireceğim ama. Aha. Arkadaşlar. Üst üste herkes atladı. Devam arkadaşlar, yanlışlıkla şuna bastım. İnşallah rüzgar gelir. Arkadaşlar, tamam. Devam arkadaşlar, devam. Başaracağız. Win almayı deneyeceğiz şu an. Ama arkadaşlar, inşallah bunların şeyi az. Rüzgar, sen hemen şunu al, ben canını azalttım. Şöyle alalım. Arkadaşlar, çok kötü oldum. Çok kötü ya. Rüzgar. Sen niye adama girmek yerine kaçmadın ki? Olmadı arkadaşlar. Kötüydü. Tamam arkadaşlar, bu maçı sizin için dinleyeceğim. Sizin için. Bu maç sizin aklınızda olsun. Bu maç sizin için oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar, gözüm geri alıyorum, çok fena çünkü. Ama şöyle kimse gelmeden şunları yapalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Aldım arkadaşlar ben. Arkadaş ya ucun. Devam arkadaşlar. Rüzgar zaten biraz. Hayır. Necati beni biraz zorlar. Rüzgar aldım. Ama benim süperi olmam lazım. Yoksa ben böyle çok kötü yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok kötüydü. Beni dondurdu bir anda ve aldı. Arkadaşlar.
Şimdi devam arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar, ne çıkarttım ben o şeylerden göreceksiniz. Bir sonraki videoda. Videom hazır bekliyor. Kaçalım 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 kaçalım. Arkadaşlar şu an. Hemen şöyle sıkalım. Sıkayım mı? Nerede hemen? Alalım. Rüzgar satış. Rüzgar hemen kaçması lazım. Arkadaşlar, Edgar olmasaydı ben hepsini alırdım. Rüzgar alırsın. Hemen şöyle ben alayım. Şu Melodinin aksesuarını yapmışlar mesela. Melody normal dönüyor ya. Burada da Amber'ın aksesuarı olmuş. Hemen kaçalım. Abiler. Arkadaşlar öldük. Kötüydü. Yükseltmeyi deneyeceğim. Fakat ben de şey sıkıntı. Ben zaten altın topluyorum. Şimdi güç puanı sıkıntı. İyi arkadaşlar, başlayalım kadar. Başlamadı. Rüzgar bir şey yazıyor galiba arkadaşlar. Normalde başlardı. Ya da etkinliklere bakıyor şu an. Yazalım arkadaşlar. Bekliyorum arkadaşlar şu an tekrar niye ne olduğunu. <laughs> Arkadaşlar komik. Baksana. Arkadaşlar bizi Rüzgar'la etkinliklere bakıyor. Niye hala etkinliklere bakıyor?
Rüzgar bir türlü oyuna başlamadı. Rüzgar yazalım. Rüzgar galiba çıktı arkadaşlar. Ben şöyle bir yapıp çağırayım da bir bakayım. Davet edeyim. Gelecek mi bir bakalım. Gelmezse bitiririm videoyu arkadaşlar. Yayınlamaya geçelim. Gelmedi arkadaşlar. Tamam, ben videoyu kapatıyorum.